Arkadaşlar aday motordan daha demin düştü. Ee, debriyaj maneti kırıldı gördüğünüz gibi. Ben böyle bir telle bakayım çekebilir miyim dedim ama olmuyor. Nasıl yapacağız? Bir şekilde hareket ettirmemiz lazım. Ya çekiciye bindireceğiz ya da vurdurma sistemiyle. Altın elbiseli adamın meşhur bir videosu var. Debriyajsız vites değiştirme. O videodan hatırladığımız bilgilerle bakalım neler yapabiliyoruz. Az bir destek alacağım. Oğuz hocam da yanımda. Hafif arka teker dönerken gaz vere vere yedire yedire vitesi takacağım ve kaldırmaya çalışacağım debriyajsız. Çalıştırdım hocam, az itersen benim memnun olurum. Şimdi gazı veriyorum, kapatıyorum, veriyorum, kapatıyorum, takıyorum, olmuyor. Bir daha yapacağız.
Evet.
Bir daha deniyorum. üç, iki, bir. Hocam ittirelim. Evet, birinci vitesi alacağım. Senin yanına koş. Birinci vitesi alacağım. Aldım gidiyorum abi.
Tamam,
Devam et gel. Şu an birinci viteste. İstop edemem. Motor gidiyor hala, aktifim. Yaklaş. Yaklaş, yaklaş, koş. Şimdi ikinci vitesi açacağım. Aynı şekilde altı elbiseli adamın yaptığı gibi. Gazı açtım. Kapattım. Aynı şekilde istop ettireceğim. Duracağım sabit yerinde. Aldım boşa. Onu da yine yaparken şu gaz da yaklaştı, buraya çek. Şunu açtın, tam kapattığın anda yapmak zorundasın bunu. Birazcık tecrübe istiyor ama ne olur ne olmaz evinizde güvenli alanda bunu çalışıp öğrenebilirsiniz. Bakalım biz de bunu bu şekilde şimdi ustaya götüreceğiz. Debriyaj manetini taktıracağız, geri getireceğiz.